Tabii projesiyle esas itibariyle Türkiye'de kendi tarihi ve kültürel kaynaklarından neşet eden bu tür anlatıların, bu tür sanatsal içeriklerin bütün dünyaya yayılabilmesine imkan tanınacak. Mahsusa Trablusgarb esas itibariyle Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere birçok önemli tarihsel şahsiyetin yine tarihimizde ortaya koydukları kahramanlıklardan bir dizi bölümü karşımıza çıkarıyor. Ve burada bu dizide aslında bu coğrafyada uzun yıllardır nasıl bir varlık mücadelesi, nasıl bir adalet mücadelesi verdiğimizi de ortaya koyuyor. Trablusgarb Savaşı yılları ve bu Trablusgarb Savaşı yıllarına dönüp baktığımızda görüyoruz ki yine bir tarafta sömürenler, sömürge siyaseti güdenler ve bir taraftan bu siyasete direnerek istiklalini muhafaza etmeye çalışan toplumlar var. Ve bu istiklali muhafaza etmeye çalışan toplumlar bugün itibariyle esas anlamıyla Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran o iradenin de temsilcisi. Gerçekten Trablusgarb Savaşı yıllarına dönüp baktığımızda oradaki iradenin, oradaki enerjinin aslında daha sonra milli mücadeleyi başlatan, Cumhuriyeti kuran irade olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bugün bu coğrafyada yine dönüp baktığımızda bir tarafta adalet mücadelesi verenlerin, bir tarafta yine varlık varoluş mücadelesi verenlerin, kendi tarihsel kültürel varlıklarını koruma mücadelesi verenlerin yer aldığını, öbür tarafta ise bu coğrafyanın insanını, kültürünü, bütün kaynaklarını sömürmeye çalışan sömürgecilerin olduğunu görüyoruz. Türkiye bugün bu ortamda, bu mücadelede son derece şerefli bir yerde, mazlumların yanında, haklının yanında durarak dünya sömürge siyasetine ve sistemine meydan okuyor.
Fakat diğer taraftan Cumhuriyet'in 100. yılı bizim için sadece bir takım anma programlarıyla geçiştirilecek bir gerçeklik değil. Cumhuriyet'in 100. yılını biz gerçek anlamda yaşıyoruz. Bir bölgesel güç ve bir küresel aktör olarak yaşıyoruz. İçine kapatılmış, küçük meselelerle boğuşan bir ülke olarak değil, büyük bir küresel oyuncu olarak yaşıyoruz. Bugün gerçekten coğrafyamızda son olarak İsrail'in Gazze'ye yaptığı saldırılarda gördüğümüz üzere ciddi saldırılarla, tarizlerle karşı karşıyayız. Ve burada, bu ortamda büyük ve güçlü Türkiye gerçekten mazlumların yanında zalimlere karşı çok büyük bir mücadele veriyor.
Aslında Mahsusa dizimizde bir avuç serden geçtinin Trablusgarp'ta bu mücadelesini anlatan kıymetli bir projedir. Bu anlamda hem Cumhuriyet'in 100 yıllık serüveninin hem de bundan sonraki süreçte Türkiye yüzyılının idrak edilmesi açısından kıymetli bir proje olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu proje içerisinde hem ulusal hem de uluslararası kamuoyuna çok kıymetli bir mesajı içeriyor. Bu mesaj da şudur aslında: Türkiye'nin mücadelesi yüzyıllar boyunca ortaya koyduğu irade, ortaya koyduğu mücadele aslında hiçbir zaman sadece kendisi için olmamıştır. TRT 100. yıla yaraşır bir mahiyette tüm kanallarıyla, radyolarıyla, dijital platformlarıyla çok önemli içerikler üretti. Ve bu içerikler gerek ulusal ölçekte, gerekse uluslararası ölçekte Cumhuriyetimizi, Cumhuriyetimizin 100 yıllık serüvenini ve bugün geldiği noktayı milletimize ve uluslararası kamuoyuna anlatacak kıymetli içerikler. Dün bu kişilerin karşısında duran Türkiye'dir, bu mücadeleyi veren Türkiye'dir. Bugün İsrail'in Filistin'e bir saldırısı ve gerçekleştirdiği bir katliam var. Dolayısıyla zulüm ile abad olmak isteyen bir örgüt var ve bu proje çerçevesinde biz doğrudan yana, haktan yana, haklıdan yana tavır alırken Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye tüm enstrümanlarıyla, aktörleriyle bir barış süreci inşa etmeye çalışırken o sözde evrensel değerler üreten devletler Haklıdan yana değil, zalimden yana ve güçlüden yana pozisyon almışlardır. O yüzden uyguladıkları zulüm karşısında, uydurdukları gerekçeler karşısında dün Türkiye vardı, bugün de yine Türkiye duracak ve Mahsusa projesi tarihsel süreçte bu mücadeleyi veren Türkiye'nin projesidir.
Evet, harikasınız. Çok teşekkürler.
Filikalar! Tam yol ileri!